Bakıyorum.
Senin önün orası mı?
Evet efendim.
Karagöz.
Efendim.
Arkan neresi?
Burası.
Senin arkan burası mı?
Evet efendim.
Karagöz.
Efendim.
Şöyle öne gel bakayım. Bekle. Karagöz öne gel, aşağıya atla demedim.
Efendim.
Karagöz, ben sana gel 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 dediysem güm diye çarp demedim ki.
Efendim. Hayır gel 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 diyorsun ama arkamda duruyorsun yahu.
Karagöz, sende fren yok mu fren?
Efendim. Ne treni?
Haydarpaşa treni.
Allah Allah. Şimdi trene mi bineceğiz?
Karagöz, sen araba bilir misin?
Efendim. Ha bilirim.
Ne arabası bilirsin?
At arabası.
Karagöz ne yapıyorsun sen böyle?
Sen oynuyorsun ben oynuyorum.
Karagöz ben oynamıyorum.
Efendim.
Hasbinallah dedim.
Ben de ve la havle kuvvete dedim.
Karagöz at arabası da olsa Karagöz olduğunu düşün.
Efendim. Ama yok.
Ata bindik. Tık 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 gidiyor.
İyi düşüneyim o zaman. Böyle düşüneceğiz.
Karagöz dinle.
Düşünüyorum.
Karagöz dinle.
Düşünüyorum efendim.
Ata bindik gidiyoruz.
Nereye?
Gezmeye.
Allah.
Karagöz atı durdurmak için atın altındaki gemi böyle bir çekersin.
Efendim.
At durdu.
İyi hadi gidelim biz.
Sen nereye gidiyorsun ya? Sen buraya.
Biz de mi bulacağız ya?
Ya dursana bir.
Allah Allah.
Hasbinallah.
La havle kuvvete illa.
Karagöz, atın freni o ağzındaki gemdir.
Efendim. Bizim frenlerde.
Karagöz, arabanın freninde böyle bir frene basarsın. Frenin çalışması için tekerlerinde balata vardır. Balata bilir misin?
Evet salata bilirim ben.
Ne salatası yahu?
Çoban salatası yahu.
Kara... Karagöz, Karagöz, çoban salatası nereden çıktı?
Efendim. Hadi bak domates, soğan, biber, salatalık üstüne bir tutam maydanoz koyduk mu?
Koyduk.
Zeytinyağını da aldık böyle bir gezdirdik mi üstüne?
Karagöz, sen zeytinyağı mı gezdiriyorsun, kendini mi gezdiriyorsun?
Efendim. Salatanın üstüne zeytinyağı gezdiriyorum evet.
Karagöz, e gezdirdik.
Limonu da aldık.
Allah! Sıktık. Karagöz, senin karnın acıktı herhalde.
Boş.
Boş mu?
Evet.
Arkadaşlar bu Karagöz bizim evde yemek yedi mi yemedi mi? Karagöz sen yemek yemedin mi?
Yemedim.
Allah gözünü doyursun.
Nerede?
Ne bileyim ben nerede?
Burada.
Karagöz, sen bizim orada yemek yedin mi yemedin mi?
Efendim. Haberim yok, ben yemedim ben abi.
Karagöz, sen yemek yerken uyuyor muydun?
Efendim. Bir sorun da yedim efendim.
Kime soruyorsun yahu?
Sizin yemek.
Yahu evde kimse yok. Bak burada arkadaşlar gördü senin yemek yediğini.
O zaman onlar yedi.
Onlar yemiş.
Evet.
Yahu sen yedin yahu.
Haberim yok benim.
Karagöz efendim. Şimdi tamam tamam. Onu bunu boş ver. Bak burada ben sana anlatıyorum. Bir türlü anlamadım. Bu arkadaşlar sana anlatacaklar. Bak şu önde oturanlar ana sınıfı.
Orada oturanlar baba sınıfı.
Karagöz, şuradakiler de teyze sınıfı mı?
Evet. Telefon edip soralım mı?
Ne telefon ediyorsun yahu?
Nasıl olsa bekliyorum efendim.
Karagöz bekle. Şimdi çocuklar oturun. Otur, otur, otur. Bir, iki, üç, dört. Karagöz, şimdi bu arkadaşlar sana bir güzel anlatsın.
Efendim Hacivat. Anlat.
Ama anlaman için sen de kulaklarını iyi aç. Çocuklar, Karagöz var ya namaz kılıyor. Allahu Ekber.
Hacivat hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Ezan okun, namaz vakti.
Ne ezanı yahu?
Bağırma sen ya, ezan okun.
Karagöz namaz vakti var daha.
Allah Allah.
Karagöz, sen kulaklarını böyle mi açıyorsun?
Efendim. Evet öyle açılır.
Nasıl kapatıyorsun?
Böyle kapalı.
Karagöz, iyi dinle.
Efendim. Dinliyorum efendim.
Arkadaşlar şu Karagöz'e bir kez daha söyleyin. Kırmızı ışıkta ne yapıyorduk? Karagöz ne yapıyormuşuz efendim?
Efendim.
Allah! Ne yaptın efendim?
Vurdum efendim.
Ne vuruyorsun yahu?
Arkadaşlar vuruyor da duvara mı vurayım?
Gel buraya gel.
Geldim efendim yahu.
Karagöz.
Efendim.
Karagöz. Şşş, vurmayacaksın, duracaksın.
Ha, durdum, durdum, durdum.
Dur, dur. Durdun, durdun da.
Turnayı gözünden vurdum.
Yahu Karagöz, sen beni turna mı zannettin?
Sen olsan olsan karga olursun. Aa.
Hasbinallah.
La havle ve la la.
Karagöz.
Efendim.
Dur, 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 dur.
Durdum efendim.
Durdu mu? Tamam. Heh. Sarı ışıkta ne yapıyorduk efendim? Ne yapıyormuşuz efendim?
Hazırlanıyoruz. Ben eve gideyim, valizimi alayım geleyim efendim.
Karagöz, şemsiye de al, yağmur falan yap.
Efendim. Tamam.
Gel buraya. Allah Allah. Hasbinallah.
La havle ve la.
Karagöz, karşıdan karşıya geçmeye hazırlanıyoruz.
Efendim. Ha ben de bayram yere gidiyor sandım.
Efendim?
Bayram yere gideceğiz sandım.
Ne bayramı yahu?
Hani böyle el öpüyorsun da şeker para veriyorlar ya.
Karagöz, o Ramazan bayramı, şeker bayramı, ona daha çok var.
E o zaman bekleyecek miyim?
Karagöz, bekle.
Efendim. Bekliyoruz efendim.
Yeşil ışıkta ne yapıyorduk? Karagöz ne yapıyormuşuz?
Kaçıyor Allah!
Allah! Karagöz!
Hani?
Yahu Karagöz, niye kaçıyorsun? Arkandan köpek mi kovalıyor?
Allah!
Allah! Yahu Karagöz! Senin peşinden koşmaktan dizlerinde derman kalmadı yahu.
Ya sen adamı öldürürsün Hacivat ya.
Yahu sen de adamı güldürürsün yahu.
Allah Allah Allah.
Karagöz, niye kaçıyorsun?
Efendim. Arkadan köpek kovalıyor dedin.
Ne köpeği?
Çoban köpeği ne bileyim.
Çoban köpeği nereden çıktı yahu?
Davarın içinden geldi. Allah Allah.
Yahu Karagöz buraya gel.
Geldim efendim.
Köpek falan yok. Kaçmıyorsun. Geçiyorsun.
Anladım efendim. Tamam.
Anladın mı?
Anladım efendim.
Şimdi söyle bakalım. Kırmızıda ne yapıyorduk?
Duruyoruz.
Bir dakika o söylesin. Sarıda ne yapıyorduk?
Hazırlanıyoruz.
Yeşilde ne yapıyorduk?
Geçiyoruz.
Yahu Karagöz, senin bana garazın var.
Efendim? Yok hiç kalmadı ondan vallahi.
Karagöz, ben elli kere anlattım şurada, bir türlü anlamadım.
Efendim?
Bu çocuklar söyledi, hemen anladın.
Sen siyah cahilsin, anlatmasını bilmiyorsun.
Efendim?
Siyah cahil olduğun için.
O ne siyah cahil yahu?
Hani böyle Arap diyorlar ya siyah.
Karagöz, ona öyle demezler.
Efendim? Ne derler?
Kara cahil, kara cahil.
İşte kara mı deniz mi hava mı?
Karagöz!
Efendim?
Ben okula gittim, okuma yazma biliyorum.
Okul size geldi mi?
Karagöz bize niye gelsin okul?
Ya siz mi gidiyorsunuz? Ayıp ya.
Karagöz!
Efendim?
Şimdi iyi dinle.
Dinliyorum efendim.
Şimdi burada trafik lambaları vardı.
Vardı.
Kurallara uyduk, geçtik, gittik, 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 gittik. Okulun önüne yaklaşıyoruz. Önümüze bir dört yol geldi.
Nereden geldi?
Hatay'dan geldi.
Burada yok mu dört yol?
Yahu Karagöz, tekrar karşıdan karşıya geçeceğiz.
Efendim? İyi geçelim.
Dur geçme!
Allah Allah, hem geçelim diyorum, sen dur diyorsun.
Karagöz, geçeceğiz de bak burada yaya geçidi yok. Üst geçit, alt geçit yok. Trafik lambası yok. Brrr, polis de yok. Ne yapacağız?
Nereye gitmişler?
Gezmeye gitmişler.
E biz de gidelim o zaman.
Ya gel buraya. Nereye gidiyorsun yahu?
Ne abi onları bekleyeceğiz.
Karagöz, nasıl geçeceğiz karşıya?
Efendim? Kanat takar uçacağız.
Hasbinallah.
Allah Allah.
Abla sen gelsene. Abla sen gel. Pembeli abla gel gel. Ayakta dikelen abi sen de gel. Sen biraz önce geldin mi? Geldin. En arkadaki, en arkadaki. En arkadaki gel. O en arkadaki siyahlı gel. Gel.
Sen de gel. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne?
Bir, iki, üç, dört. Abiler, ablalar biraz geriye gidin. Az geriye gidin. Sandalyeleri kaynaştırmıyoruz.
Ne oluyor ya?
Abi otur, otur.